üç bin kişiyle geleceğim. Var mısın?
Sorun yok. Sorun yok.
Tamam, bu son el olsun.
Çıkın krallar. Neredesiniz? Ya bir şey diyeceğim. Çok konuşma be. Çok konuşma be. Çok konuşuyor. Yeter. Şişirdin kafamı. Yeter ha.
Hız görevi. Abi dört bini var.
Hız görevi geldi. Allah aşkına bu sefer yenebiliriz. Hız görevinde herkesten birer tane gül istiyorum arkadaşlar. Herkesten bunu tamamlayalım. Herkesten gül istiyorum. Yedi kişiden gül arkadaşlar. Herkesten bir gül. Bas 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 bas. Gül. Beş kişi kaldı. Gül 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 gül. Herkesten dört kişi. Hadi iki kişi kaldı. Gül istiyorum. Gül gül gül. Bas bir kişi kaldı. Gül. Gül istiyorum. Gül gül gül. Bir kişi bir kişi bir kişi kaldı. Gül atın arkadaşlar. Farklı bir kişi. Tamam cansınız. Allah'ınıza kurban. Şu an bütün krallar oynayabilir mi? Çünkü ne hediye atarsanız iki katı olarak geçtiği için efsane geçebiliriz. Bu P K'dan sonra yenileyeceğiz. Şu an ne atarsanız iki katı olarak geçiyor. Şu an oynayın. A K P C hoş geldin. Şu an ne hediye atarsanız iki katı. Bakın bunu boşa yapmadık. İki katı olarak yapacağız. Ne atarsanız iki katı. Şu an başladı. Son yirmi yedi saniye. Ne atarsanız iki katı arkadaşlar. Bu kadar değiliz. Şuraya açık ara, açık ara fark yapalım. Bakın ne hediye gelirse iki katı. Bas bas Serkan Kral bas. Serkan coşturabiliriz. Serkan şurayı iki katı yapalım. Herkes yorumlara yazsın iki katı şu an. on saniye kaldı. Ne hediye atarsanız iki katı. Ya boşuna mı tamamladık arkadaşlar? İki katı için yarışıyoruz şu an. Bakın karşı taraf öne geçiyor. Tüh bize. Gitti be. Ne atarsanız iki katı. Gitti gitti. <laughs> Öne geçti ya.
Aziko'dan bir asa geldi.
Öne geçti.
Sana bir söyleyeyim mi? Beni küçük görmeyin. Bubay burada, Aziko burada, Esinti burada. Kralınız gelsin. Bak şu anda öndeyim. Belki de senin o dört bini alacağım ben. Tamam mı? Haberin olsun. Ne oldu? Gitti mi abilerin? Serkan orada mı? Gözde? Serkan orada mı?
Burada da bilmiyorum.
Abi Serkan kesin gönderecek. Arkadaşlar orada Serkan.
Hayır ya. Serkan bir şey diyeceğim. Dört tane winim var. Onu almasın. Bak beş tane win yapalım.
Bana bak, sen bu dört binle veda et çünkü çıkacak burada bir abim.
Beş tane win yapalım.
Amir hoş geldin. Sabahtan beri beni eziyorsunuz. Bir tane abim yok yanımda. Beni yalnız sandınız.
Winimiz gitmesin ya.
Sus konuşma. Konuşma. Öne geç, ondan sonra konuş. Sen ne konuşuyorsun? Seven insan, seni sevenler konuştursunlar. Ben şu an sabahtan beri eziliyorum burada. Murat Yıldız'dan bir ayıcık geldi. Üf, Aziko'dan bir salıncak. Geliyoruz. Murat'tan bir ayıcık daha. Allah'ına kurban. Murat bastı kral. Yalnız değilim ben bak. Murat abim benim burada. Aziko burada. Takip ettim sizi. Abi dört bini var. Allah aşkına ceza verelim. Aziko.
Hayır ya. Bir şey diyeceğim. Hayır ya. Hayır bir şuraya beş yapabilir miyiz?
Aziko. Murat. Abi oraya sus.
Basın arkadaşlar. A K P'de buradasın.
Öndeyim ben. Öndeyim ben.
Azat burada. Azat. Azat burada. Hayır.
Arkadaşlar dört bini gidecek. Varsa gönderin be. Murat abi biraz büyük oynar mısın?
Ya winlerim gitmesin ya. Şunun winini alabilir miyiz?
Seni takip ettim bu arada.
Dört binle veda et Gözde Akgün.
Ya gitti görüyor musun ya?
Haberin olsun. Abi yirmi saniye oraya son saniye gidecek.
Kral yaparsın ya. Ya bir kral çıkar mı?
Son saniye.
Şu winimi almasın ya.
Abi.
Şu winimi almasın ya. Biri çıkıp şuraya son saniye bir atak yapabilir mi?
Abi dört bini var.
Lütfen.
Oraya büyük git.
Şu winlerim gitmesin. Ya bir şey diyeceğim. Allah aşkına dört K fark var arada ya. Şunun şu winlerini alalım. Hayır Allah kahretsin. Winleri yok da.
Murat abiden bir ayıcık daha geldi. Murat abi.
Ya gitti ya. Benim winlerim gitti.
Murat abiden ikinci ayıcık.
Bir kral çıkmadı be. Ulan be.
Aziko'dan bir şapka.
Ya bas ya. Bir kral çıkmadı. Allah kahretsin.
Eee veda et winlerine bebeğim. Murat, Aziko. Siz var ya kralsınız. Cezan şu.
Ya Allah kahretmesin ya.
Cezan şu. Şş, şş, şş. Diyorsun ki.
Bir şey diyeceğim. Pardon, ne cezası? Bir el almışsın. <laughs>
Tamam bir dakika, her el cezalı ya. beş saniye boyunca köpek sesi yap. Sevdiğim iş hadi.
Ne yapayım?
Köpek sesi yap.
Ha, senin sesini seviyorum evet ama senden daha güzel yapamam.
Hadi aşkım hadi.
Of ya.
Dört bine ne oldu kız?
Ya olsun, biz dünün intikamını çok fena aldık senden.
Bir şey diyeyim mi? Aziko, Murat, Buba burada ve yayın keşfete girdi şu anda. Şansınız yok. Haydi bakalım.
Tazelemeyecek miydik?
Tamam tazeleyip gelirim hadi. Aa bastım mı? Tamam çık yayından tazeleyip gelelim hadi. Çık yayından.
Kalsın, bir şey olmaz.
Tamam hadi son P K arkadaşlar.
Yola çıkmayacağız mı zaten?
Aa bin yapan susturuyor. Yeni gelen hoş geldiniz. Ekran kayıtları.
Son P K yapalım. Kapatalım sonra. Saat dokuz.
Son P K.
İzmir'ime gideceğim ben.
Abi son P K mı? Murat abi. Bin yapar mıyız burayı? Susturur muyuz Gözde Hanım'ı? <laughs>
Ya biri çıkar mı be? Biri çıkar mı be?
Furkan gitti mi Furkan?
İzmir'e, İzmir'e. Biri çıkar mı be? Gözde hoş geldin.
Gözde.
Şurayı bir yapabilir miyiz ya? Ya nerede bu krallar ya?
Furkan gitti mi kız?
Bu krallar nerede be? <laughs> Gittik. Şunu susturalım ya. Yeter be. Çenen yorulsun be Semih Varol. Çenen yorulsun.
Sen kimi susturuyorsun ya? Hayırdır sana?
Seni susturuyorum bak gör. Senin içinden geçeceğim.
Sen hayırdır?
Bak biri çıkacak buradan.
Murat Yıldız burada. Murat abi.
Biri çıkacak buradan. Kim be onlar? Kim be? Göstersinler güçlerini hadi.
Murat abi burada hala. Sıkıntı yok. Bizim krallarımız burada.
Hadi güçlerini göstersinler.
Krallar burada Gözde Hanım, sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Aha aynen kral belli. Ya teşekkür ederim. Bas.
Abi hadi bakalım.
Kralmış. Krala bak, daha beni susturmayı bile bilmiyorlar. Hadi kralsın. Basın arkadaşlar, benimkiler nerede ya?
Olsun arkadaşlar.
Biri sürpriz yapabilir mi şu ekrana? Bir sürpriz yapsın, şunu susturalım.
Leyiz var ol. Modlu şu anda bebek.
Bak binde susuyor.
Bin yapan susturuyor.
Ediz hoş geldin.
Aynen susturalım da konuşmasın şu ya. Ne konuşuyor bu ya?
Ya sus be. Sen beni anca cücüğüm susturursun.
Sus. Allah Allah laflara bak laflara.
Ya neredesiniz arkadaşlar ya? Ekran kayıtlarım açık.
Seninkiler uyumaya gitti Gözde.
Basın arkadaşlar.
Gözde. Seninkiler uyumaya gittiler.
Ağla.
Darıldığında, telefonlara bakmadığında. Nerede bizimkiler nerede? Açık açık.
Osman hoş geldin kral. Baba vurun vurun.
Krallar burada. Buradasınız. Aşklarım çift tıklayın yayınımızı paylaşalım. Bugün son P K mı yapalım? Son P K gideriz.
Üf, Murat'tan bir gerdanlık. Murat Yıldız.
Hayır ya. Neredesiniz?
Dost. Aa, pardon susmadı.
Ne susacağım be? Ne susacağım?
Pardon bin olmamış.
Bilme oldu. Neyi kafası?
Arkadaşlar yorumlara Murat Kral yazın.
Sedat da burada. Bak bak geliyor benimkiler. Ya beni susturmasınlar. Ben sustuğumda chat'i doldurun tamam mı?
Nerede seninkiler? Murat abi cansın, kralsın, kesene bereket.
Basın arkadaşlar basın ya. Ya biri çıkıp ekrana bir sürpriz yapamaz mı?
Seni takip ettim. Ya yapamazlar.
Şunu bir susturalım ben.
Seninkiler kaçtı kaçtı gözde.
Susturalım şunu arkadaşlar. Şunu susturalım konuşmasın bu.
Susturamazsın beni.
İsa. Dedi.
Dur sen. Turşu.
Tamam.
Gözler.
İsa, İsa da geliyor. Büyük oynayalım arkadaşlar. Onun içinden geçelim.
Arkadaşlar bin yapan susturuyor.
Onu mahvedelim.
Murat bir motor gelir mi kral?
Bakın bin oluyor.
Arkadaşlar Murat'tan motor gelir bir tane.
Binde susturacak beni.
Murat aç bu farkı kral.
Yapmayın arkadaşlar. Biz, biz bin olalım onu susturalım. Bizi susturmasın bakın.
Semih Olbay sen seni seviyorum.
Bizi susturursa krallar ortaya çıkın tamam mı? Emre de burada.
Ya bir şey diyeceğim.
Teşekkürler.
Gözde başımı ağrıtıyorsun.
İbrahim teşekkür ederim.
Kim o?
Geliyorlar. Hazır mısın?
Abi.
Emre teşekkürler. Bak geliyorlar.
Aa.
Orayı bin yaptı mı bizi susturacak. Bin olmasın orası arkadaşlar. Öne geçebilir miyiz? Çift tıklayın.
Oluyoruz, bin oluyoruz. Az kaldı. Az kaldı.
Hayır.
Kes sesini geliyoruz.
Hayır. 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 Semih Varol'u yeneceğiz.
Aleykümselam Yavuzcuğum.
Semih Varol bak geliyoruz. Hazır mısın Semih'e? Yavaş yavaş geliyoruz.
Yenemeyecek. Sen kimsin beni yeneceksin?
Ya sus lan sen kimsin? Daha beni susturamadın iki saattir.
Sen kimsin?
Bulut da geliyor. Bak buradaki krallar dolu.
Bin oluyor, bin oluyor.
Ya bilmiyorum ya.
Sus, sus konuşma.
Serkan bas Serkan yap bir şeyler.
Şimdi konuşmuyorsun.
Serkan.
Bana bak. Kralların senin önüne geçirsinler. Murat abim benim burada. Biz burada kalabalığız sayıca. Adam olun. Burayı izleyin. Varsa orada baba yiğit beni sustursun. Murat'tan bir para tabancası. Bu adam beni bırakmıyor.
Başka hesap yok mu?
Kral diyor.
Ondan gir.
Cezayı vereceğiz diyor. Bütün chat Murat'ı takip etsin. Murat yaz kral tacı koy. Murat yaz kral tacı koy. Ne oldu? Hadi kurtarsınlar seni şimdi. Hadi seni kurtarsınlar şimdi. <laughs>
Ya biri çıkmıyor ama ya. <laughs>
Çıkmaz. Çıkmaz. Mahmud'um. Mahmudo. Ne oldu? Tamamdır Naz. Murat'tan bir ayıcık. Üf! Galatasaray abim giriş yapıyor. O bir kral. Galatasaray abim geldi.
Ya yürü lan.
<laughs>
Galatasaray abiymiş. Bu var ya Galatasaray'ı hiç sevmiyor. Fenerbahçeli bu.
Sus konuşma. Galatasaray abi çocuğu beni çok seviyor. Onu gözlerinden öpüyorum ben abi. Galatasaray abi çocuğun adı ne senin? Konuşma. Şimdi seni kimse elinden alamayacak. Galatasaray abim sabah bana on K gönderdi. Şimdi seni ezmeye geldi buraya. Bütün chat buraya Galatasaray kral tacı koysun.
Bekle abim geldi. Kaçmıyorsun, kaçmıyorsun bir yere. iki P K'da açacağız sana bekle. Kaçmıyorum bir yere. iki P K'da açacağız. Bana bak Gözde Akgün. Serhat'a buradan selam olsun. Bütün chat Serhat kalp bıraksın. Serhat. Serhat.
Ya arkadaşlar neredesiniz ya?
Üü, bir ku. Bir ku.
Şu konuşturmasın ya. Konuşma ya. Şunu susturacak yok mu ya?
Ya eziliyor musun sen kız? Koçu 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 koçu. Koçu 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 koçu.
Celal hoş geldin. Ya biri çıkabilir mi şu an? Hoş geldin. Yok musunuz ya? Yazıklar olsun kazandı.
Serhat.
Tüh.
Şimdi hemen şunu söylüyorsun. Cezan şu. Diyorsun ki ben e, Serhat'a çok selam söylüyorum. Galatasaray abi çocuğu. Serhat'a böyle öpücük gönder.
Ne?
Galatasaray abim var ya benim destekçim.
Aha.
Onun çocuğu biz çok seviyormuş. Ona selam gönder böyle öpücük gönder bir erkek sesiyle. Erkek sesiyle.
Ne adı ne?
Serhat.
Ferhat.
Erkek sesiyle ama tamam mı? Aynen.
Serhat! Bebeğim buradan sana selam olsun cansın.
Bak ama bir şey söyleyeyim mi? Gözde Gözde. Son iki P K'mız kaldı. Galatasaray abim de burada. Murat abim de burada benim. Murat Yıldız da burada. İki tane yargıç şu an burada. Seni izleyenlere sesleniyorum. Benim bu iki binimi alabilecek baba yiğit varsa buyursun. Hadi oydur meydan. Hadi oydur meydan.
Ya bir şey diyeceğim. Bu nasıl konuşuyor ya? Bu nasıl konuşuyor? Biz nasıl bunu konuşturabiliyoruz?
Bak buraya bir unicorn gelir aklın gider bak.
Senin vasfın ne?
Gözde. Buraya bir unicorn gelir aklın gider.
Mimi hoş geldin. Ne?
Buraya bir unicorn gelsin ne yapıyorsun?
Ya nereden unicorn gelecek be? Hadi yat gelsin oraya. Hadi.
Oha yat. Yat çok.
Hadi.
Aa Berat geldi. Berat Ensar geldi. Sabahki kadro. Berat abim burada.
Ya bunlar bana mı denk geliyor ya?
Galatasaray burada.
Bana mı denk geliyor ya?
Berat geldi.
Hayır ya. Ya neredesiniz?
Berat hoş geldin.
Çıkın arkadaşlar çıkın.
Seninki de uyumaya gitti. Bak şimdi burayı izle sen. Sen burayı izle.
Sus ya sus.
Yatmı istiyorsun?
İzledim hani ne olmuş oraya? Hani hani iki yüzde kalmışsın.
Arkadaşlar.
Nerede hani?
Galatasaray'dan bir para yağmuru. Nerede seninkiler?
Hayır ya geliyorlar ciddi ciddi Allah kahretsin.
Çağırsana o Serhat'ı. O Serhat'ı çağırsana. Serhat Kaya mıydı? Neydi o?
Yükleme yapamıyor.
Aa kardeşim benim. Yükleme yapamıyorsun ama biz, benim sana saygım var. Sen bana bir konfeti. Bir konfeti. Arkadaşlar herkes bir noktada.
Ya hayır ya arkadaşlar neredesiniz? Abileri geldi abileri Allah kahretmesin.
G S Kral yazın, Berat Kral yazın. Ah!
Oo Serkan yükleme yapabildin mi ya? Allah kurban be. <laughs>
Galatasaray abi. Abi.
Aa, Allah'ına kurban Allah'ına.
Berat.
Bir şey diyeyim mi? Hızır gibi yetiştin yemin ederim. Bak bak neler diyor. Bak karşıda abileri var. Bizi ezmeye geldiler. Yapma kral yapma gözünü seveyim. Biz yenelim. Biz yenelim onu mahvedelim. Son iki P K'ymış bir P K kaldı. Onu yenelim bak. Bugün bizim günümüz olsun. Dün onun günüydü. Bugün de bizim günümüz olsun.
Hız görevi.
Oo Serkan'dan bir...
Abi öne geçti be. Abi son iki P K.
Serkan bekle hız görevi geldi Serkan. Hız görevini yapalım. Burada coştur tamam mı? Hız görevinde coştur.
Herkesten gül isteyeceğim. Gözde hoş geldin. Yedi kişiden gül arkadaşlar. Yedi kişiden gül istiyorum. Basın. Herkesten bir gül. Herkesten bir gül. Basın gelsin bir gül. Hadi iki gül kaldı. Gül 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 gül. Herkesten gül istiyorum. Farklı kişinin gül atması gerekiyor. Gül istiyorum arkadaşlar. Hayır, farklı kişi. Bir kişi kaldı. Gül atın, gül atın, gül atın arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Bir kişi de yapmıyorum. O cansınız. Şu an oynayın. Şu an bir şey diyeceğim. Şu an büyük oynar mısınız? Şu an büyük oynayın. Ne atarsanız iki katı. Teşekkür ederim. Tamamladık. Ne hediye atarsanız şu an iki katı olarak geçecek. Şu an oynayın. Şu an basın. Şu an bakın yapabiliriz. Bizim gücümüz var. Oo Serkan! Serkan'dan bir çiçek geliyor Serkan. Cansın Allah'ına kurban. Şu an olan oynayabilir mi? Bakın ne hediye atarsanız iki katı. Ne hediye Serkan atacaksan kral bu sefer bu hız görevinde coşturalım. Bak karşı taraf biliyorum abileri var. Son saniye büyük bir şey yapacak biliyorum. Serkan Nida teşekkürler ya dersinler. Şu an ne hediye atarsanız iki katı. Ne hediye atarsanız iki katı arkadaşlar. Şu an buraya bir sürpriz gelsin. Burayı coşturalım. Hızlı alalım. Hız görevinde yapabiliriz. Bakın burayı bastırabiliriz. <laughs>
Bir şey bu. Ceza vereceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar.
Hayır basalım. Bak biliyorum o karşı tarafta var. Çok büyükler var. Emre teşekkür ederim. Karşı tarafta büyükler var. Şu an mahvedecekler. Son saniye basacaklar biliyorum. Yapmayın. Krallar yapmayın. Biz bu sefer bastıracağız. Ya hadi ya. Hadi ya. Şunu yenelim ya. Vallahi bak. Bu sefer bizim günümüz olsun. Şuraya ekrana kralları bekliyorum. Azerbaycan'a selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bak çıkar birisi Gözde.
Teşekkür ederim.
Gözde.
Ya nerede? Hani abin nerede abin?
Burada. Burada beni izliyor Galatasaray.
Ha, abin son saniyeyi yapacak.
Berat da burada.
Ben sanki bilmiyorum abi.
Bir şey yapmayacak, korkma.
Biliyorum sabah bağırıyordun. O abini biliyorum merak etme. Abim bunu bırakmaz. Oo, Serkan'dan bir kupa geliyor Serkan. Allah'ına kurban Serkan. Serkan son saniye. Bak son saniye onlar bir şey diyeceğim. Efsane bir şey atacaklar. Ben farkındayım. Olsun biz yarışıyoruz. Serkan! Allah'ına kurban Allah'ına.
Abi.
Teşekkür ederim. Serkan Bas, Serkan Mustafa. Krallar son saniyeler. Son saniyeler şimdi oynayalım. Aslanım hoş geldin. Basın gelsin. Son saniye. Bakın vermeyeceğiz karşı tarafa. Açık ara fark olması gerekiyor. Çünkü karşı taraf ya biliyorum bir tane unicorn'a geçecek karşı taraf ya.
Arkadaşlar son saniye bir şey yapar mıyız be?
Bir tane unicorn attım onlar önde şu an. Yapmasın. Ya Ali de geldi. Ya Cansın teşekkür ederim. Bas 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 bas. Oo, son saniyeler. Karşı tarafa gidecek. Gel. Biz bittik.
Gelmiyor, gelmiyor.
Yapmayalım.
Tamam kazandım tamam.
Geliyor geliyor merak etme geliyor.
Yok yok abim, abim bu kadar yeter dedi herhalde.
Cansın can.
Canı sağ olsun benim abim.
Hayır abin oynayacak ya ben biliyorum.
Yok yok göndermiyor.
Hayır ya.
Demir
Hayır ya. Emre bas Emre arkadaşlar son saniyeler ya.
canımız sağ olsun, canımız sağ olsun.
Son saniye pusu varmış.
Bazen kazanmak da var, kaybetmek de var.
Biliyorum pusuyu merak etmeyin. Bak şimdi ezecek geçecek bak. Bak al al dedim değil mi?
Olsun olsun.
Al. Al dedim. Al.
Ya Kavit teşekkür ederim. Hoş geldin. Ya.
Galatasaray abi. Ah, Allah'ım Galatasaray S K elli üç.
Ya ne dedim ben? Dedim ama değil mi? Dedim yani.
Sus.
Dedim aga dedim.
Sus. Sus. Konuşma. Konuşma. Serhat seni öpüyorum canım benim. İnşallah seni tanışırız bir gün. Baban çok iyi bir insan.
Serkan teşekkür ederim. Cansın Serkan çok, çok uğraştın ama onlar pusucu.
Serhat'cığım bir dakika Gözde.
Onlar pusucu demek ki.
Gözde bir dakika. Serhat'cığım baban çok kral bir insan. Söz tanışacağım seninle bak. Adam sözü. Şimdi cezan şu. Son bir P K'mız var bundan sonra. Gidiyoruz. Cezan şu. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Ya.
Kalk ayağa. Galatasaray e, bir dakika. Atacağım istek. Galatasaray S K elli üç kraldır diyorsun. Beş kere alkışlıyorsun böyle. Ayakta.
Vallahi zevkle. Ben Galatasaraylı olduğum için sorun değil.
Tamam aynen. Ama ismini söyle. Galatasaray S K elli üç.
Galatasaray S K elli üç kralsın. Varsın bu alemde.
Bak. Abim sağ olsun bu P K yanımda oldu. Bugün bana çok destek oldu. Abim kesene bereket. Allah bin bir kere razı olsun.
Serkan da valla Serkan Cansın.
Sayende son P K.
Bugün aşırı derece harbiden de yardımcı oldun.
Son P K. Abi bu arada e, seni takip aldım.
Var ya Cansın.
Yayından sonra sana yazacağım.
Sen elinden gelen her şeyi yaptın.
Sana bir sürprizim var, haberin olsun. Sen hangi şehirde yaşıyorsun abi?
Ben zaten kazanmış gibi oldum.
İstanbul'da mısın?
Teşekkür ederim. Balsın bal.
Arkadaşlar çift tıklıyoruz.
Son P K arkadaşlar.
Ben Fenerbahçeliyim. Son P K. üç bin.
Tabii ki de. Basın arkadaşlar. Son P K ya.
Abi görüşürüz. Seni seviyorum.
Son P K.
Allah'a emanet. İyi ki varsın. Kesene bereket. Keşke bu P K'da da kalsaydım abi son P K'da. Gözde abim gidiyor. Abim gidiyor.
Ya. Abin gitmeden bir atak yapmasın buraya.
Bu P K'da eyvah eyvah. Senin o abin vardı ya, Serhat mıydı? Serkan Kaya mıydı?
Hı. Aynen.
Serkan Kaya bana kesin saplayacak P K'da. Bak hissettim.
Bil yok ya. Sen, arkadaşlar Serkan'ı beş yüz yapalım mı? Hadi herkes Serkan'ı takiplesin. Serkan şurada üstte kral. Serkan şuraya gül at, şey at, e, seni görsünler. Şu yukarıdan takipçilerden bakıyor.
Abi gitti abim.
Herkes Serkan'ı takiplesin. Benim krallarım nerede? Basın gelsin.
Arkadaşlar çift tıklayın.
Serkan'ı yapalım, Serkan'ı yükseltelim arkadaşlar.
Tamamdır. Yok be Naz ya.
Hoş geldin canlarım benim.
Mehmet teşekkür ederim kardeşim. Mehmet teşekkürler.
Balsınız. Bal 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 bal.
Cansın Mehmet.
Serkan'ı arkadaşlar Serkan'ı beş yüz yapalım.
Naime fark et bebeğim.
elli elli kişi gitse yeter. elli kişi Serkan'a gitsin. Laz kızı hoş geldin. Serkan bas Serkan.
Arkadaşlar Gözde.
Serkan'dan bir atak bekliyoruz. Son saniye.
Gözde. En iyi kaçsın şu anda?
otuz iki.
En iyi yirmi birdeyim.
Ee, ne yapayım yani? Yani.
Son P K. üç binimiz var. D S teşekkürler. D R K R.
Hava atıyor ya.
Bir kral çıkarım burada.
Hava atıyor ya.
Bir kral çıkarım burada arkadaşlar. beş yüz yirmi kişi şu anda.
Ya bir şey diyeceğim.
Yeni gelen.
Bir de susturabilir miyiz şunu? Şunu susturabilir miyiz?
Ya sen beni susturamazsın ya. Sen kimsin? Sen kimsin?
Hız görevi geldi. Allah aşkına hız görevinde yapalım ya.
Herkesten bir hız görevi istiyorum arkadaşlar. Hız görevi istiyorum diyorum ya. Gül istiyorum. dokuz kişiden gül. Herkesten bir gül. Herkesten bir gül. Aşkım herkesi banlama. Herkesten bir gül arkadaşlar. Az kaldı. Üç kişiden kaldı. İki kişi kaldı. Gül istiyorum. Gül gül gül. Hız görevinde yapabiliriz. Bir gül istiyorum arkadaşlar. Gül atın. Farklı kişiden gül gelmesi lazım. İki kişi kaldı. İki kişi. Gül istiyorum. Gül. İki kişi kaldı arkadaşlar. on saniye. İki kişiden gül istiyorum. Aga olmayacak. Bir kişi kaldı. Gül gül gül. Cansınız tamam. Ya bir şey diyeceğim. Hız görevini tamamladık ya. Biri sürpriz yapıp şurayı coşturabilir mi? Biri bir sürpriz yapsın. Serkan sen yaparsın. Bak bak neler diyor. Bak Serkan kaçtı diyor. Şu bak otuz saniye içinde ne atarsan iki katı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an ne hediye atarsanız iki katı arkadaşlar, basın. Ne gelirse iki katı açılın, basın, oynayın. Şu an bütün kralları ekrana bekliyorum. Bütün krallar ekrana. Serkan, ne hediye atarsanız iki katı olarak işleniyor şu an. Şu an ne atarsanız iki katı. Ya şunu da yapalım ya. Şunu da yapalım ya. Bir, bir, bir krallık yapabilir mi be? Bir krallık Serkan. Gitti. İbo ya. İbo teşekkür ederim İbo. İbo da geldi. Allah'ına kurban. İbo. Sabahtan beri beni ezdi İbo.
Mehmet bir
Serkan'dan bir altın madeni. Serkan'a diyorsun çerez yolu. Serkan görüyor musun? Serkan çerezlik adam.
Ulan var ya. Az önce el nasıl ama?
Serkan Paris'te Paris'te geziyor. Serkan Paris'te görüyor musun? Serkan çerez mi atar sence? Ya görüyor musun? Allah'ına kurban, Allah'ına.
Bir kral yok mu?
İbo da burada. İbo, İbo son P K. İbo senden bir krallık bekliyorum. İbo! Sabahtan beri bizi mahvetti. Üç tane de vini var bak. Üç tane de vini var İbo. <laughs> Aa bilmiyorum.
Ama Gözde.
Serkan çay atıyor diyor. Çayım güzel değil mi?
Gözde.
İçiyorum ben manzaramda diyor.
Bak çıkar birisi burada. Mahmut abi.
Bas bas cansınız Allah'ınıza kurban. Ne oldu?
Bak çıkar birisi son saniye.
Geridesin konuşamıyorsun. Ne oldu? He?
Abim gitti. Olsun olsun.
Ya abin gitti. Bir şey diyeceğim. O sen en iyi kaçtaydın?
yirmi iki.
En iyi yirmi iki ya. Bir şey diyeceğim. Onun önüne geçebilir miyiz?
yirmi dörtteyim ben şu anda.
<laughs> yirmi dört değilmiş. Onun önüne geçebilir miyiz? En iyi yirmi olabilir.
Geçemez.
Bak en iyi otuz. on puanlık bir şey var. on kaç gelmesi lazım bilmiyorum ki. Kral şuraya en iyi yirmi yapabilir miyiz? Yeter ki şunun önüne geçelim. Bir de üç tane benim var. Cansın Can. Cansın sen bugün çok bana destek oldun. Diğer yayınlarımdan da Allah'ına kurban. Pusu varmış ya. Öyle yazıyorlar. Ha. Abisi karşıda değil mi? Abim mi karşıda?
Yok yok abim gitti ama son saniye bir çıkar belki.
O Galatasaraylı abisi çok atıyor arkadaşlar. Kimse çıkmaz bir oradan. Kim çıkacak? Kral buradan bir şey bekliyorum. Bak biri çıksın şu ekranı coştursun. Son yirmi saniye. yirmi saniye karşıda pusu varmış. Biz oynayalım. Biz oynayalım. Biz bak biz biz biz. üç tane win'i var. Bu üç tane win'ini alıp gidelim. on beş saniye. Kralları ekrana bekliyorum şu an. Teşekkür ederim beğeniler için. Cansınız Allah'ınıza kurban.
Son P K arkadaşlar bu. Son P K. Burayı coşturacağız. Ters tarafa bir kral çıkmasın ya.
Oo.
Hayır ya. Oo İbo. Teşekkür ederim İbo. Allah'ına kurban.
Abi be, kaybettik.
Teşekkürler. Cansın.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Ezik. Dur dur.
Kaybol. Kaybol.
Şş, bir şey diyeceğim, seni yeniyorum ben. Bir ceza yap hadi.
Hav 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 hav.
Hayır. Havlatacağımı kim söyledi?
Dedin ya köpek avlatmalı diye.
Aa. Şimdi e, ne diyorsun biliyor musun? Benim burada yargıçlarımı, benim güzel kardeşlerimi, abilerimi, aşklarımı burada ne yapıyorsun biliyor musun? Güzelce övüyorsun hadi.
İbo, Serkan Kaya, Azat ve Gözde izleyen herkes helal olsun.
Güzelce ne?
Çok iyisiniz, kralsınız. Mermiler seksin, bu alem teksiniz. Yapıyorsunuz bu sporu. Helal olsun size. Hadi görüşürüz.
Hayır. TikTok tek yargıçları diyeceksin.
TikTok'un tek yargıçları Serkan ve İbo'dur.
<laughs> Aferin adam ol. Bye bye Caniko. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. P K'ya ne oldu öyle? P K nasıl gözüküyor şu an sizde? Ben tam mı gözüküyorum onu da bilmiyorum ki. Benim yayınım nasıl gözüküyor şu an? İkili mi? Hı, tamam düzeldi. <laughs> Merhabalar efendim. Yarım duruyor. Şimdi aşkım çok şey yapmadım evet. Şu an geldi. Teşekkür ederim. Serkan, İbo ve çift tıklayanlar, beğenenler. Allah'ınıza kurban. Bugün çok güzel destek oldunuz. Dünün intikamını aldık. Dün var ya, dün bana neler söyledi o. Bana ne neler ezdi, ne abisi vardı bir tane. Neydi, Emir miydi? Abisi geldi. Semih abi yayında. Evet yayında biliyorum. Dünün intikamını aldığımız için teşekkür ederim. Cansınız can. İbo, İbo, İbo. İbo gözükmüyordum bu aralar. İbo geldi. Aşkım bilmiyorum kimi banladığını görmediğim için. Birisi benim sevgilim olsa. Kız, kız, kız kim senin sevgilin olsa? Manita mı ayarlayayım sana? <laughs> Serkan teşekkür ederim canım. O değil de şapka şeyle gömleğimle uyumlu oldu. <laughs> İzmir'e e, birazdan yola çıkacağım. İzmir'e gidiyorum.
Arkamda konuşanlar karım. Bırak konuşsun onlar.
Yeni kalktım, işe gidiyorum saat beş buçuk.
Çok vallahi billahi bilecekler.
Aa.
Hiçbirini bilmiyorlar.
Bu saatte mi işe gidiyorum?
Siz konuşun durun. Yaşıyoruz biz kudurun durun. Kudurun olan bilecek bu durum.
İstanbul'dayım şu an. Ee, İzmir'e geçeceğim. Sonra İzmir'den sonra tekrar İstanbul'u düşünüyorum. Enver, teşekkürler, hoş geldin. Kazım, Arabada yayın açayım mı? İster misiniz? Aynen, erken kalkan yol alır. Doğru diyorsun. Ben de şimdi işte e, bugün gideceğiz, yola çıkacağız. İşte üç dört gibi İzmir'de bile olsak en azından yatarım, sabah erken kalkarım diye düşünüyorum. Gece çıkarsak benim bütün günüm mahvolur ki yarın da e, ne evet. Evet mi? Ben ne dedim ki? <laughs> Evet diyorsun. Ne dediğimi bile hatırlamıyorum. <laughs>
Kardeşim dedik aramızdan. Mehmet Selim
Ömer. Aha tamam, yayın. Tamam, arabada yayın açarım.
Kahpelikler durdum.
Olur.
Sizi çok iyi tanıyorum. Karakterine saygın
Arabada yayın açarım, etrafı gösteririm.
Çatlasınlar patlasınlar.
Bir şey diyeceğim. Benim bir e, Türk Telekom hattım var. Bir de Turkcell var. Hangisini takayım güzel çeker? Aytekin giriş yapıyor. Can hoş geldin Cano.
Bir yerde buluşacağız.
Ya baby. Teşekkürler. Ya bir şey diyeceğim. Burada e, ses değiş- değiştirme şeyi varmış. O niye bende değil? O neden bende yok? Aytekin Cebeci. Ya bir şey diyeceğim Aytekin abi, sana yakışıyor mu kalpler? Sana burada, sana burada efsane büyük bir yargı görmemiz gerekiyor. Ve seni daha tanımıyorlar. Seni daha tanımıyorlar. İşte ses değiştirme şeyi nerede? Görüşürüz İbo Cansın. Türk Telekom mu daha iyi? Turkcell mi çeker bilmiyorum ya. Tamam aşkım. Muro, Mustafa. Herkese fark etme aşkım. Gaz verme bana. Ama öyle yalan mı? Ha? Millete gelince ne yargılar? Bana gelince kalp. Bu kadar mıyız be? Aa, abi olmuyor abi. Senin burada büyük bir yargını görmek istiyorum. Ekran, bak ekran S S'i alacağım. Çıkartayım bebeğim. Aşkım seni yapmadım mı? Yaparım. Yalan mı? Yalan mı? Ha? <laughs> Hoş geldin. Aras abi olmasaydı buralardayım. Doğru diyorsun çünkü Aras beni ikna etti bu yola girmem için. YouTube çek dedi, şunu yap dedi.
Uy uy ya selamünaleyküm. Osman.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?